Amputasyon veya otoamputasyon, yani cerrahi müdahale ile bir uzvun kesilmesi ya da kendiliğinden çürüyüp kopması. Dünya genelinde benimsenmiş olan amputasyon, yani hasta olan uzvun kesilerek bedene yayılmasını engelleyen tedavi yöntemine karşı Türkiye'den umut verici bir ses yükseldi. Doktor Yusuf Maraşlı ve ekibinin uzun yıllar yaptıkları çalışmalar olumlu sonuçlar vermeye başladı.
Komplike yaralar ve ampute edilmesine kurul kararıyla karar verilmiş olan hastalardan, yani ağır vakalardan bahsediyorum. Biz bunları kestirmek istemiyoruz. Farklı tedavilerle kurtarma ihtimalimiz çok çok yüksek.
Sve je bilo neefikasno, neuspješne operacije, bez cirkulacije krvi,
Hepsi başarısız. Bütün yapılan işlemler, tedaviler, stent, bypass hepsi başarısız olmuş.
Şekere bağlı, dolaşım bozukluğuna bağlı veya orada oluşan herhangi bir nedenle oluşan anaerob enfeksiyonlara bağlı olarak ya da geçirilmiş kazalar ve benzeri durumlardan kaynaklı insanlar alt ekstremitelerde özellikle, yani ayaklarda, bacaklarda, parmaklarda ciddi sorunlar yaşanıyor.
jer je bilo upitno da se amputira potkoljenica zbog cirkulacije koje nema.
Dizden aşağısını kesmek istemişler.
Za sada je dobro i sada liječimo ranu nakon amputacije prstiju.
Şimdilik iyi gidiyor. Yarayı tedavi ediyor Türkiye'de.
Bizim burada 9 yıllık yaptığımız bir çalışmayla farklı yöntemlerde uygulayarak ampute olacak hastaları tedavi edebiliyoruz.
Tedavisi hepsi
Šivanja, operacije, plastične kirurgije, ortopeda i ostaloga.
operasyonlar, dikimler, derinin birleşimleri hepsi Türkiye'de yapıldı. 20 gündür.
Tu sam već 3 tjedna, 20 dana i dobro se osjećam. Ima i napretka.
20 gündür buradayım ve iyi gittiğini hissediyorum ve kendimi de çok çok daha iyi hissediyorum.
Rana zarasta, dobro izgleda, bolje se osjećam.
Yara kapanmaya başlamış. Çok çok daha iyi ve çok çok daha iyi hissediyorum kendimi.
I cirkulacija krvi je bolja, kao i sama rana.
Kan dolaşımım da daha iyi gidiyor.
Tabii öncesinde genel hikayesini, laboratuvarını, görüntülemelerini ve fotoğraflarını istiyoruz. Her hastayı da kabul etmiyoruz.
Doktor je jako profesionalan, dobar.
That's me. Yusuf Bey, doktorumuz Yusuf Bey gerçekten ciddi anlamda profesyonel ve işin ehli bir doktor.
Preuzeo u svoje ruke da me liječi, da riješi situaciju sa velikom nadom i
Onun eline geçtim ve büyük bir umutla onun elinde tedavi gördüğümü
mogu reći sa sigurnošću da će biti uspješno. Da stanem na svoje noge normalno.
kesinlikle eminim ve iyi olacağına inanıyor ve ayağa kalkacağına inanıyor.